Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sun in the Game Time kanalında ikinci video. Minecraft bölüm 2 Part 1 çekeceğiz bugün. Sonuçta bunu yapmıştım. Çatıyı kapattım. Onu galiba biliyorsunuz. Yatak yaptım. İşte bunlar falan vardı. Demir vardı, aldım. Kendime şu göğüslük ve pantolon yaptım. Ayakkabıyla şey sonra yapacağım. Şimdi sadece demir kılıç yapacağım gibi. Biraz Allah'ım ben bunu niye kesiyorum çok. Burada bu da üst katta olacak. Ya gitme. Stick yapalım neyse. Aldık. Bunu açtık. Buraya demirleri koyduk. Tabi gece olmadan yapabilirsek. İnşallah. Niye olmadı bu? Şimdi oldu. Ben anlamadım. Ha. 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 Yanlış koyuyor. Şimdi lazım olmayanları bırakalım. Stick'i koy. Kömürü koy. Şimdi olursa şey de yapacağım. Altın çizme ile altın kask yapacağım. Ama olmadı. Niye olmadı? Bundan bunu yapmak istiyorum. Ya da sonra yaparız ya. Sonra yapamadım. Çünkü yapamadım. Gel. Heh. Bunları sonra yaparız. Altın şeyi. Şimdi ben orada biraz daha demir görmüştüm. Onları da almak istiyorum. Açalım. Kılıçla gidelim de mavi creeper falan çıkarsa karşımıza.
Bu arada bakır şeyim de bitiyor. Bonus sandıktan almıştım. Bu arada ben MİNECRAFT-Bölüm 1 Part 2 yerine Burak Oyunda kanalının abimin iş kanalı yani. Onun şeyini yüklemişim. O yüzden şey oldu. Video yanlışı oldu yani. Onu tekrardan bakacağız. Şurada demir var. Demir var. Creeper'lar vardı. Alamamıştım. Yani Creeper'lar vardı. Şimdi gerçi bu demirlerin altı da. Yani demirlerin üstüne şey ekledim. O ayrı. Burada şurada bir yer var. Oraya gitmek istiyorum. Burası şey. Demir var. Şimdi bizim buradan bir gidip meşale almamız lazım. Bunun için eve gitmemiz lazım. Eve gitmemiz için ayak lazım. Neyse ben onu şey yapmıyorum. Bu arada bir dakika. Hemen. 4 dakika olmuş. Bir dakika daha. Evet, burada da bir şey yapamadık ama sadece şey yaptık. Ne yapacaktık biz? Meşale alacaktık. Şimdi onu Game Mode 1'den alacağım. Almak zorunda değilim ama alacağım çünkü yok. Yapamam da şu an yapamam. Neyse şimdi. Bu kadar yeter. Şimdi o şey için özür dilerim. Şimdi MİNECRAFT-Bölüm 1 Part 2'de 2 yerine abimin videosunu yüklemişim ben. Ona silecek yani silebilirsek silmeye çalışacağım. Sileceğim İnşallah. Onun yerine gerçek benim çektiğim MİNECRAFT-Bölüm 1 Part 2 koyacağım. Bu da MİNECRAFT-Bölüm 2 Part 1 oldu. MİNECRAFT-Bölüm 2 Part 1'de ne yaptık? İşte dolaştık, konuştuk, çok bir şey yapamadık. Ama MİNECRAFT-Bölüm 2 Part 2'de bayağı şeyler yapacağız. Bu arada MİNECRAFT bölüm 3 biraz uzun olacak. Çünkü bölüm 3'ün bir partı 10 dakika olacak. Yani toplamda 20 dakika olacak. İsterseniz bunu da İsterseniz diğer bölümleri 5 dakika çekerim farklı farklı. 2 part toplamda 20 dakika olur. Ya da bir video 20 dakika yaparım. Yani birinci part 20 dakika, ikinci part 20 dakika yaparım. Öyle yaparım. Neyse. Hemen şey geçeyim. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, beğenmediyseniz beğenmeyin butonuna ve bir dahaki videolarda da benimle olmak istiyorsanız abone ol butonuna basarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.